Diyarbakır'da kültür ve sanat sezonu başladı. Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu, Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Feqiyê Teyran Kültür ve Sanat Sezonu'nun açılışını gerçekleştirdi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin vatandaşları tiyatro, sinema, konser, sergi, anma günleri, dengbêj divanları ve birçok etkinlikte buluşturacağı ve Feqiyê Teyran'a atfedilen iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Kültür ve Sanat Sezonu açıldı. Sezai Karakoç Kültür ve Kongre Merkezi'nde DİSMEK kurslarından faydalanan kursiyerlerin eserlerinin yer aldığı serginin açılışı ile başladı. Vali Münir Karaloğlu, serginin açılışını yaparak kursiyerlerin eserlerini inceledi. Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın oyunu Lotus'tan kesitlerle devam eden programda Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı'nın çalışmalarının yer aldığı sinevizyon gösterimi yapıldı. Vali Karaloğlu, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Kültür ve Sanat Sezonu'nun açılışında yaptığı konuşmada Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak bu seneden itibaren kültür ve sanat sezonlarına bir temayla devam edeceklerini söyledi. Karaloğlu, bu sene ilk temanın Anadolu'nun en önemli şahsiyetlerinden birisi olan mutasavvıf, şair, hikaye, masal ve destan yazarı Feqiyê Teyran ismini verdiklerini ifade etti. Bu kadim şehrin güzel insanlarına hizmetin her türlüsünü yapma gayretimiz var. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak bir vefa borcu olarak Feqiyê Teyran'ı yeni nesillere anlatabilme adına bu seneki kültür ve sanat sezonunu onun adına ithaf ettiklerini aktaran Karaloğlu, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak ona bir vefa borcu Feqiyê Teyran'ı yeni nesillere yavrularımızı anlatma anlatabilme adına bu seneki kültür ve sanat sezonumuzu onun adına ithaf ettik. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi sadece klasik belediyecilik dediğimiz hizmetleri değil, hem sosyal belediyecilik adına hem kültür sanat eğitim adına gerçekten Türkiye'de önemli işler yapan büyükşehir belediyelerinden bir tanesi oldu. Ekibimle gece gündüz yorulmadan çalışmaya devam ediyoruz. Bu güzel şehri, bu kadim şehrin güzel insanlarına hizmetin her türlüsünü yapmak gayretimiz var. Enerjimizi de gücümüzü de Diyarbakır halkından alıyoruz. Diyarbakır halkının duasından, onların iyi niyetinden alıyoruz inşallah. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki kültür ve sanat sezonumuzda inşallah çok renkli olacak, dedi. Diyarbakırlıları kültür ve sanattan mahrum etmemek için etkinliklerimizi online yaptık. Karaloğlu, önceki sezonda pandemi nedeniyle yüz yüze etkinlikleri fazla yapamadıklarını vurgulayarak, ama biz Diyarbakırlı insanlarımızı kültür ve sanattan mahrum etmemek için online olarak sosyal medya mecralarından sürekli olarak kültür ve sanat faaliyetlerimize devam ettik.
Diyarbakırlı hemşehrilerimiz ve Türkiye'nin farklı coğrafyalarından etkinliklerimize de çok ciddi bir rağbet olduğunu gördük. İnşallah bu sene dolu dolu bir kültür ve sanat sezonu olacak. Tiyatro gösterimleri, sinema gösterileri, konserler, sergiler, anma günleri, dengbêj divanları, bunların tamamını inşallah sezon içerisinde Diyarbakır halkımızla beraber yaşayacağız, diye konuştu. Dismek kurslarımızı Halk Üniversitesi'ne dönüştüreceğiz. Açılış öncesinde Dismek kurslarından faydalanan kursiyerlerin eserlerinin yer aldığı sergiyi açtıklarını kaydeden Karaloğlu, az önce salona girmeden önce önemli bir serginin açılışını yaptık. Biz Diyarbakır'da sanat ve meslek kurslarına Dismek adı altında bir halk eğitimi, bir halk üniversitesi mantığıyla kurslar veriyoruz. Diyarbakır'da yaşayan yediden yetmiş yediye vatandaşlarımızın ilgi duyduğu bir sanatı, ilgi duyduğu bir mesleği öğrenme geliştirme adı altında ücretsiz kurslar veriyoruz. Şu anda online müracaatlar devam ediyor, İnşallah bu sene Dismek kurslarımızı da geliştirerek gerçek bir halk üniversitesine dönüştüreceğiz. Bu faaliyetlerin tamamında görev alacak olan sanatçılarımıza, hocalarımıza, öğretmenlerimize, arkadaşlarımıza şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kültür ve sanat sezonumuzun hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bütün Diyarbakır'da yaşayan vatandaşlarımıza yaptığımız etkinliklere, Keremke geliniz, diyorum şeklinde konuştu. Konuşmaların ardından program Dengbêj divanları, askı davul gösterisi ve konserlerle devam etti. Gecenin onur konuğu Tuluyhan Uğurlu, piyano dinletisi sanatseverle buluştu. Seyircilerin unutulmaz bir gece yaşadığı program çekilen hatıra fotoğraflarıyla sona erdi.